Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzun konuğu namı değer TUKAŞ. Herkesi içeride bıraktıran, yukarılarda mallarını aldıran ve an itibariyle neredeyse yukarıdan aşağı %50'sini yemiş bir TUKAŞ var. Son günlerde bir toparlanma çabası içerisinde olan TUKAŞ'ta bakalım bunun devamı gelebilecek mi? Yoksa bulunduğumuz pozisyondan daha da aşağı inerek zararlarımızı büyütecek mi? Bu videonun içerisinde hepsinden bahsetmeye çalışıyoruz. Umarım sizler için iyi bir video olur. Sonuna kadar izlerseniz faydasını göreceksiniz. TUKAŞ'a baktığımızda deminden de söylediğim gibi 4.12'lerden 2.40'lara kadar çekilen bir hisse var. 4 saatlik grafik dilimine bakıyorum ben şu an. RSI'nin 30'un altında güzelce gezindikten sonra TUKAŞ'ta 10 Ekim'den sonra son 5 gündür de bir tepki hareketiyle karşılaştık. Ancak bu tepki hareketi çizmiş olduğumuz direncin altında kalmakla meşgul maalesef. Bundan sonraki hareket neler olabilir? Yukarı doğru çıkar mıyız? Çıkabilir miyiz? Yoksa buradan da aşağı inerek tekrardan 2.40 desteği ve sonrasında ise aşağılara doğru 2.40 desteği test edilir mi tekrar? Eğer burası da kırılırsa 1.89'lara kadar gelir mi? Bunları inceleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi son 2-4 saatlik zaman diliminde hissenin kararsız olduğunu, hatta daha da derinlere inersek şurada gördüğünüz gibi herhangi bir fiyat hareketinin olmadığı, hissenin sıkıştığını, bolca yukarı ve aşağı şekilde beyaz çubukların olduğunu görmekteyiz. Bu ne demek oluyor? Bu şu ne demek oluyor? 15 Ekim sabah açılışı, yani bugün tamamen kararsızlık günüymüş. Hissede birileri bir şeylere girmeye çalışmış ama oldukça da temkinli. Yani şu hareketteki toparlanmaya sebebiyet verenler buralarda malı boşaltmış zaten, kaçmış gitmiş. Ve en sonda şu çıkışla beraber hisse bir miktar geri çekilmiş. Şimdi buradaki geri çekilmenin de anlamı şu. Buradan alanlar, burada satmayanlar kademeli bir şekilde kaçmaya başlamışlar. Sert bir düşüş yok. Ancak biz ne demiştik daha önce? 2.68 ve 2.82 arasında ortalama olarak, yani değerler olarak burada bir destek bölgemiz mevcuttu. Ve bu destek bölgemizin halen daha yukarısına çıkmış bulunmuyoruz. Güzel olan şey şu. Şuraya bir çizgi atmak istiyorum. Daha önce test edilmiş mi oralar? Bakalım. Aynen öyle. 16 Nisan 2025 tepesi ve 30 Temmuz 2025 dibinin olduğu yerdeyiz. Dipteki geri dönüş çok güzeldi. Bakın ben Fibonacci'mi 3 aşağı 5 yukarı olarak 2.40'a destek göstermiştim ki buradan döndük. 10 Ekim açılışta zaten şurada göreceğiniz gibi, şuraya dikkat edin şuraya. 2.41'den dönmüş. Yani Fibonacci çok güzel çalışmış burada. Güzel bir sinyal iletmiş. 13 Ekim'de tırmanıyoruz 2.93'lere kadar, ancak 2.65'te tekrar çekilmiş bulunuyoruz. Bundan sonra neler olabilir TUKAŞ'ta? Dediğimiz gibi 2.68, 2.82 arasının bir şekilde üstüne çıkmamız lazım. Ha belki bu yarın olur ya da cuma günü olur. MACD'deki sinyaller bize çıkış yönünde pozitif bir adım vermiş bugün ilk defa ve MACD'deki momentum negatif alandan pozitif alana geçmiş. RSI halen daha 30'un altında, pardon, RSI halen daha 50'nin altında olduğu için satış baskısı var. Ancak bu atıyorum yarın 2.76 hatta ve hatta çıkarsa 2.95 üzerlerine, ki oraya çıkamaz herhalde yarın tavan atması, tavan atsa bile Çıkacağımız yer neresi oluyor onu hesaplayalım bakalım. Oldu ki yarın buralardan hesapla açılsak aynen öyle. Hemen hemen 2.91 lira falan. Yani yarın tavan atarsak Tukaş'ta çok güzel bir yer olabilir. 3.22 hatta ve hatta 3.35 3.40'lara kadar bir tepki hareketi gelebilir. Gelir mi? Niye gelmesin? Gelebilir de çünkü 2.40 desteği Aralık 2024'lerde test edilmiş. Mart'ta yaklaşılmış. Sonrasında daha önce bir kere kırılmış, geçilmiş. Burası bir fake out oluyor zaten. Hani, yalancı düşme olmuş. Yani bugün de döndük. 2.40'ın burada çalışması güven veriyor insana. Çünkü bu düşüşten itibaren yolumuza yukarı doğru devam edebiliriz. Burada birkaç günde bu şekilde takılabiliriz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki bu süre zarfında 2.40'a tekrardan inersek ve onun altına kırılırsa başta dediğim 2.09, 2.2'ler ya da 1.89'lara kadar geri çekilme devamı gelebilir. Burada Tukaş'ın maalesef yönünü tekrardan yukarı çevirip yani birkaç gün şu barı hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Burada aslında insanları umutlandırdı 13 Ekim günü. Barı bu şekilde geçtik ancak ertesi gün hemen satışların gelmesiyle beraber hisse geri çekildi. Yani kısa günün karında alanlar aldı, satanlar sattı. Bakalım Tukaş'ta inşallah tekrardan yolumuza devam ederiz. Bahsettiğimiz gibi videonun başından beri söylüyorum. Şu yeşil alanın, hatta şöyle yazayım sizler için. Şunu da ben size yazayım. Geçilmesi gereken yer olarak kalsın burada. İlerleyen analizlerde bakalım bu geçilmesi gereken yer geçilmiş mi yoksa kalmış mı? Yorumlarda sizler de düşüncelerinizi Tukaş hakkında belirtebilirsiniz. Açıklama kısmına Telegram grubumuzun linkini bırakıyorum. Her videomuzun açıklama kısmında bu mevcut. Oraya tıklayarak gruba gelebilirsiniz. Sohbet, muhabbet, aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Akşamları canlı yayın yapıyoruz. Orada daha samimi bir ortam var. Biz bizeyiz. Gelip katılabilirsiniz. Sizin için her daim faydalı olacağını düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum sizlere? Gün içerisinde video çekmek olanağımız maalesef yok. Ama oraya gelip gün içerisinde aklınıza takılan hisse hakkında sormak ve bilmek istediğiniz şeyler varsa, sadece borsa değil diğer yatırım enstrümanları olarak da merak ettiğiniz şeyler varsa dilimizin döndüğü kadar, aklımızın erdiği kadar sizlere yardımcı ve faydalı olmaya çalışıyoruz. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.